İnsan, yaratılışından itibaren hayatının anlamını, varoluşunun nedenini ve bu dünyadaki yerini sorgulayan bir varlıktır. Bu anlam arayışı, insanın kendisini tanıması, hayatını bilinçli bir şekilde yönlendirmesi ve çevresiyle kurduğu ilişkileri ahlaki temellere dayandırmasıyla derinleşir. Varoluşun amacını belirleyen unsurlar arasında Allah'a iman, insanın doğuştan gelen yönelimleri, yaşadığı çevrenin etkileri, aldığı eğitim ve ahiret inancı önemli yer tutar. Ahiret gününe iman, hayatın geçici değil, sonsuz bir sürecin parçası olduğunu kavramamızı sağlar. Bu inanç, insanın davranışlarına sorumluluk bilinci kazandırır, hayatına anlam ve hedef katar, onu umutsuzluk ve gelecek kaygısından kurtarır. İslam'a göre ölüm, yok oluş değil, ebedi hayatın başlangıcıdır, dünyadan ayrılış, sonsuz bir aleme geçiştir. Bu nedenle ölüm, inanan insan için korku değil, Allah'a kavuşma ümidi taşır. Kur'an'da her canlının ölümü tadacağı ve ölümden kaçışın mümkün olmadığı vurgulanır. Ölümden sonra kıyametle birlikte yeniden diriliş gerçekleşecek, insanlar dünyadaki amellerinin hesabını vereceklerdir. Yeniden diriliş, Allah'ın yoktan var etme kudretine, ölü toprakları canlandırmasına ve bir şeyi zıddına çevirme gücüne dayanan güçlü delillerle açıklanır. Hesap ve mizan safhasında herkes yaptıklarının karşılığını görecek, ardından Sırat Köprüsü'nden geçecektir. Amellerine göre insanlar ya cennete kavuşacak ya da cehennemle cezalandırılacaktır. Cennet, iyiliklerin mükafatı, cehennem ise kötülüklerin cezasıdır. İnsanın bu dünyadaki tutumu, sabır ve tevekkül kavramlarıyla şekillenir. Sabır, zorluklar karşısında direnç gösterme, kararlılıkla mücadele etme ve Allah'a güven duygusunu sürdürme erdemidir. Bu özellik, insanın ruhsal olgunluğunu artırır ve onu güçlü kılar. Şehitlik ise Allah yolunda, vatan, din, namus ve can güvenliği uğruna mücadele ederken hayatını kaybeden kimselere verilen en yüce mertebedir. Şehitler, cennette Allah'ın özel nimetlerine erişirler. Ölümün ardından gerçekleşen cenaze işlemleri, İslam toplumlarında dayanışmanın bir göstergesidir. Vefat eden kişinin yıkanması, kefenlenmesi, cenaze namazının kılınması ve defin işlemi, hem dini bir görev hem de toplumsal bir sorumluluktur. Taziye ziyaretleri, mevlid okutmak, yas evine yemek götürmek ve mezarlık ziyareti yapmak gibi gelenekler, toplumun birlik ve paylaşma duygusunu güçlendirir. Sonuç olarak, varoluşun anlamı ve hayatın amacı, insan